Kıymetli meslektaşlarım, değerli dinleyiciler, sevgili öğrenciler. Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından düzenlenen Öğretmenlerin Gözüyle Cumhuriyet'in 100. Yılında Eğitim Sempozyumunda çalışmamla yer almaktan onur duyduğumu söyleyerek sunumuma başlamak istiyorum. Ben Çağla Orkan, İstanbul Çatalca Bilim ve Sanat Merkezi'nde İngilizce öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bu sempozyuma okullarda yürütülen AB projelerine ilişkin Okul Yöneticilerinin Görüşleri isimli çalışmamla kabul edildim. Çalışmamın ana teması AB projeleri sürecinde okul yöneticilerinin bu programlardaki rolleri ve görüşlerinin incelenmesidir. Problem durumu. Erasmus Plus okul eğitiminde kültürler arası paylaşımı geliştirmek, eğitim alanında öğretmenlerin mesleki yeterliliklerini ve yeteneklerini geliştirmek, okul bileşenlerindeki ırkçılık ve yabancı düşmanlığını engellemek, değişik kültürlere yönelik öz farkındalık kazandırmak, kalıplaşmış önyargılarla mücadeleyi desteklemek için tasarlanmıştır. Erasmus Plus uygulayıcıları olan öğretmen, öğrenci, yönetici, veli ve okul çevresinde bu değişimler kaçınılmazdır. Eğitim boyutunu bu kadar derinden etkileyen programların, yurt dışı hareketliliklerin ve kültürlenmenin Türkiye'deki öğrencilere, okul yöneticilerine, öğretmenlere, velilere, okul çevresine etkilerinin araştırılması, Türkiye ve Avrupa Birliği topluluk eylem planlarında yer almaktadır. Kuramsal çerçeve. Kuramsal çerçeve oluşturulurken alan yazını şu başlıklar altında gerçekleştirilmiştir. AB projeleri, hayat boyu öğrenme ve gençlik, Erasmus Plus ve bileşenleri, Erasmus 2021-2027 dönemi. Çalışmanın önemi. Çalışma, Erasmus Plus programının Türkiye'deki eğitim üzerinde ne gibi etkileri olduğu ve Türkiye'nin bu programlardan ne ölçüde yararlandığını okul yöneticileri gözünden incelemektedir. Yeni nesil yöneticilik kavramının ön plana çıktığı ülkemizde Avrupa Birliği projelerinin okul yöneticileri gözünden değerlendirilmesi önem taşımaktadır. Bu araştırmanın amacı okullarda yürütülen AB projelerinin okul bileşenleri üzerindeki etkilerinin okul yöneticileri gözünden değerlendirilmesine dayanan tespitler yapmaktır. Araştırma soruları. 1. AB projelerinin okuldaki öğretmenler üzerindeki etkileri nelerdir? 2. AB projelerinin okuldaki öğrenciler üzerindeki etkileri nelerdir? 3. AB projelerinin okul yöneticiliği ve liderliği üzerinde ne gibi etkileri vardır? 4. AB projelerinin velilerin okula katılımı ve desteği konusunda bir etki yarattığını düşünüyor musunuz? Neden? 5. AB projelerine katılım okula ilişkin olumlu algı oluşmasına etki yaratır mı? Neden? 6. AB projelerinin diğer okullar, kurumlar ve çevre üzerinde olumlu bir etki yarattığını düşünüyor musunuz? Neden?
7. AB projelerinin okulun ve öğrencilerin akademik başarısını nasıl etkilediğini düşünüyorsunuz? Araştırmanın yöntemi ve araştırma grubu. Çalışmada nitel araştırma yöntemi kullanılmıştır. Araştırma grubunu 2022-2023 eğitim öğretim yılında İstanbul ili Çatalca ilçesinde farklı okul kademelerinde görev yapan farklı branşlardaki 12 okul yöneticisi oluşturmaktadır. Yöneticilere ait demografik bilgiler tablodaki gibidir. Okul yöneticileri maksimum çeşitlilik örneklemesine göre seçilmiştir. Çalışmanın uygulaması. Görüşme formu ilkokul, ortaokul veya lisede görev yapan farklı branşlardaki 12 okul yöneticisine uygun oldukları bir zaman diliminde uygulanmıştır. Görüşme formu her bir okul yöneticisi ile yaklaşık 20 dakika sürmüştür. Araştırmada veri toplama aracı olarak yarı yapılandırılmış görüşme formu tekniği kullanılmıştır. Verilerin analizi. Yapılan görüşmeler sonucunda elde edilen veriler betimsel analiz tekniği kullanılarak analiz edilmiştir. Yöneticilere yöneltilen görüşme soruları yazılı metne dönüştürülmüş ve yeniden okunmuştur. Verilerin son halinde araştırmanın amaçlarına uygun olmayan bölümler çıkarılarak ulaşılmıştır. Çalışmaya katılan okul yöneticilerinin kişisel verilerinin mahremiyeti ve çalışma etiği çerçevesinde kimlik bilgileri ve çalıştığı kurumların isimleri paylaşılmamış ve okul yöneticisi OY1, OY2, OY3 şeklinde kodlanarak verilmiştir. Elde edilen veri formları analiz edilmiş ve gerekli tanımlamalar yapılmıştır. Bulgular. Çalışmada elde edilen bulgular 6 başlık altında sınıflandırılmıştır. Okul yöneticilerinin AB projeleri sürecinin öğretmenlerin gelişimine yönelik görüşlerinin analizi sonucunda en önemli getirilerin güdülenme ve motivasyon, mesleki gelişim, kültürlenme olduğu sonucuna varılmıştır. Okul yöneticilerinin AB projeleri sürecinin öğrencilerin gelişimine yönelik görüşlerinin analizi sonucunda en önemli getirilerin kişisel gelişim, yabancı dil gelişimi, deneyim kazanma olduğu belirlenmiştir. Okul yöneticilerinin AB projeleri sürecinin okul yönetimine katkılarına yönelik görüşlerinin analizi sonucunda en önemli getirilerin öz eleştiri, kıyas, yenilenme ve özgelişim, iyi örneklerden faydalanma ve yönetim süreçlerine uyarlama, planlama, organizasyon ve ekip çalışması olduğu belirlenmiştir.
Okul yöneticilerinin AB projeleri sürecinin veliler üzerindeki katkılarına yönelik görüşlerinin analizi sonucunda en önemli getirilerin destek olma, aitlik duygusu geliştirme, reklam ve tanıtımda rol alma olduğu sonucuna varılmıştır. Okul yöneticilerinin AB projeleri sürecinin okul çevresi üzerindeki katkılarına yönelik görüşlerinin analizi sonucunda en önemli getirilerin okula karşı tutum ve imaj, talep ve ilgi artışı, yerel halk tarafından sahiplenme olduğu görülmüştür. Okul yöneticilerinin AB projeleri sürecinin akademik başarı üzerindeki katkılarına yönelik görüşlerinin analizi sonucunda en önemli getirilerin yenilikçi uygulamalar ve iyi örnekler, 21. yüzyıl becerileri edinme, yabancı dil gelişimi olduğu belirlenmiştir. Sonuçlar. Çalışmada elde edilen sonuçlara göre okul yöneticileri AB programlarını ve projelerini okullara, öğretmenlere, öğrencilere ve bizzat şahıslarına sunulan bir fırsat olarak görmektedir. Bu fırsatları okullar için en iyi şekilde kullanmaya ve değerlendirmeye gönüllü olan okul yöneticileri proje süreçlerinin en önemli birleştirici kuvvetidir. Yöneticiler için Erasmus Plus projeleri yenilikçi liderlik anlayışları kazanmalarında, kendi liderlik vasıflarını değerlendirmede ve sorgulamada etkileyici bir araç olmuştur. Bu süreçlerde okul yöneticileri kilit bir rol oynayan öğretmen, öğrenci ve veli üçgeninde işbirliğini ve iletişimini sağlayan eğitim bileşeni konumundadır. Erasmus Plus programının hem öğretmenler hem de öğrenciler için bireysel ve akademik gelişmelerine olumlu katkılar sağladığı aşikardır. Avrupa Birliği projelerinin okulun çevrede reklamı, tanınması, görünürlüğünün artması ve destek görmesi için etkili bir araç olduğu görülmektedir. Öneriler. Okul yöneticileri için öneriler. Proje sürecinde hem okul içinde hem okul çevresinde tanıtım ve reklama daha çok önem verilmesi, Erasmus Plus projelerine ilişkin uygulayıcı hizmet içi eğitim faaliyetlerine katılımın teşvik edilmesi, okullarda dil öğretimini teşvik edici proje ve faaliyetlere öncelik verilmesi şeklinde sıralanabilir. Daha kapsamlı öneriler ise Erasmus Plus projesi yürütülen okullar ile bu programa hiç katılmamış okulların yöneticileri ve öğretmenleri arasında deneyim paylaşım toplantılarının planlanması, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Erasmus Plus programlarının tanıtım, reklam ve yaygınlaştırma çalışmalarına öncelik vermesi önerilir.